Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rahatlatma videosu çekiyorum. Niye çekmeyeyim diye düşündüm. O zaman hemen başlayalım. Ben şöyle kenara çekileyim. Evet, bir tane böyle büyük bir parça geldi elime. Ve arkadaşlar bunlar duvardan bir şey. Duvarın bir parçası. O zaman hemen başlayalım. Evet. Ups. Gördüğünüz gibi çok güzel ses çıkıyor. Evet, devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi harika bir ses çıktı. Demek ki benim yaptığım duvar hilesi yarıyor. Evet. Evet, sonra büyük parçalardan devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü. Küçükleri kırmak daha eğlenceliymiş. Evet, şimdi büyüklerden yine devam edelim. Hoparlöre karşı. Bana göre biraz kışkırtıcı da sesi var. Ve devam ediyoruz. Ben bu sefer hep susacağım, arka arkaya yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sürü güzel ses çıktı bana göre. Kışkırtıcıydı ilk başlarda bana göre ama sonradan düzeldi. Evet. Son 3 parçamız kaldı. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediyseniz teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutun. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz.